Midemiz, yiyecekleri sindirmek için yeterince güçlü asit üreten harika organlardır. Bu asit, yiyecekleri parçalayarak vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri almasını sağlar. Ancak bu güçlü asit, yalnızca sindirime yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda zararlı mikroorganizmaları öldürerek bizi enfeksiyonlardan korur. Ama bazen bu asit, mide zarını tahriş ederek rahatsızlığa ve daha ciddi sorunlara yol açabilir. Özellikle stres, kötü beslenme alışkanlıkları veya bazı ilaçlar, mide zarının bu aside karşı savunmasız hale gelmesine neden olabilir. Bu durum, mide ekşimesi, hazımsızlık ve hatta ülser gibi sorunlara yol açabilir. Mide koruyucuları, antasitler veya proton pompa inhibitörleri, P P'ler gibi mide asidini azaltarak mide zarını koruyan bir kalkan görevi görür. Bu ilaçlar, mide asidinin etkisini nötralize eder veya üretimini azaltır. Böylece mide zarının kendini onarmasına olanak tanır. Ayrıca mide asidinin yemek borusuna geri kaçmasını önleyerek reflü semptomlarını hafifletir. Bu ilaçlar, reflü, mide ülseri gibi rahatsızlıklar ve mideyi tahriş eden ağrı kesiciler kullananlar için faydalıdır. Ayrıca mide koruyucuları, ameliyat sonrası iyileşme sürecinde veya mideyi etkileyen kronik hastalıkların yönetiminde de önemli bir rol oynar. Mide ekşimesi, hazımsızlık ve mide ağrısından kurtulma sağlayarak milyonlarca insanın hayatını iyileştirir. Bu ilaçlar insanların günlük yaşamlarını daha rahat bir şekilde sürdürmelerine yardımcı olur ve yemek yeme keyfini geri kazandırır. Ancak kısa süreli kullanım için genellikle güvenli olsa da uzun süreli veya aşırı kullanım istenmeyen sağlık sonuçlarına yol açabilir. Örneğin, uzun süreli kullanım, vücudun kalsiyum emilimini etkileyebilir ve kemik sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Ayrıca, bazı durumlarda bağırsak enfeksiyonlarına karşı savunmasızlık artabilir. Bu nedenle mide koruyucularını sorumlu bir şekilde ve yalnızca tıbbi olarak gerekli olduğunda kullanmak çok önemlidir. Doktor tavsiyesi olmadan uzun süreli kullanımından kaçınılmalı ve ilaçların yan etkileri hakkında bilgi sahibi olunmalıdır. Sağlıklı bir mide, genel sağlığımızın temel taşlarından biridir. Günümüzün hızlı temposunda birçok insan, en ufak bir mide ekşimesi belirtisinde reçetesiz satılan mide koruyucularına başvuruyor. Bu ilaçlar hızlı bir çözüm sunuyor gibi görünse de genellikle yalnızca semptomları bastırır. İnsanlar, bu ilaçların kolay erişilebilirliği nedeniyle altta yatan sorunları göz ardı edebilir. Ancak bu ilaçlar tıbbi gözetim olmadan rastgele veya uzun süreli kullanım için tasarlanmamıştır.
Yanlış kullanım hem mide sağlığınızı hem de genel sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Doktorlar, bu ilaçların yalnızca kısa süreli rahatlama için kullanılmasını öneriyor. Aşırı kullanım, uygun şekilde tedavi edilmesi gereken ciddi altta yatan rahatsızlıkları maskeleyebilir. Örneğin, mide ekşimesi gibi basit görünen bir semptom, daha ciddi bir sindirim sistemi hastalığının habercisi olabilir. Şöyle düşünün. Bir koltuk değneğine çok uzun süre güvenmek, kaslarınızı zayıflatır. Aynı şekilde, mide koruyucularına sürekli bağımlılık, vücudunuzun doğal iyileşme mekanizmalarını köreltebilir. Benzer şekilde, mide koruyucularının aşırı kullanımı, vücudunuzun mide asidini düzenlemedeki doğal yeteneğini azaltabilir. Bu durum, sindirim sisteminizin dengesini bozarak daha fazla sağlık sorununa yol açabilir. Bu bağımlılık, daha fazla ilaç gerektiren tekrarlayan sorunlar döngüsü yaratır. Bu döngü hem fiziksel hem de duygusal olarak yorucu olabilir ve yaşam kalitesini düşürebilir. Kırık bir kemiği yara bandıyla düzeltmeye benzer, altta yatan nedeni ele almadan geçici rahatlama sağlar. Sağlığınızı korumak için semptomları değil, nedenleri hedefleyen bir yaklaşım benimsemek önemlidir. Mide koruyucuları belirli tıbbi durumların yönetimi için paha biçilmezdir. Reflü hastaları için asit reflüsünden kurtulma sağlayarak rahat bir uyku ve keyifli yemekler yemeye olanak tanır. Mide ülseri olanlar bu ilaçlar iyileşmeyi desteklediği ve daha fazla hasarı önlediği için önemli ölçüde rahatlama bulurlar. Doktorlar genellikle ülser ve kanama riskini en aza indirmek için N S A I D'lerle birlikte mide koruyucuları önerir. Ancak unutmayın, bu durumlarda rahatlama sağlasalar da günlük sindirim rahatsızlıkları için uzun vadeli bir çözüm değildirler. Kısa süreli kullanım için güvenli olsa da mide koruyucularının uzun süreli kullanımı sağlık sorunlarına yol açabilir. Başlıca endişelerden biri kemik sağlığı üzerindeki etkileridir. Uzun süreli kullanım, kalsiyum ve magnezyum emilimini engelleyerek kemikleri zayıflatan bir durum olan osteoporoz riskini artırabilir. Zayıflamış destek kirişleri olan bir bina düşünün, çökmeye karşı savunmasız hale gelir. Benzer şekilde kırılgan kemikler küçük düşmelerde bile kırılmaya eğilimlidir. Bu risk, zaten osteoporoz riski daha yüksek olan yaşlı yetişkinler için özellikle endişe vericidir. Sindirim sistemimiz, yiyecekleri parçalayan ve temel besinleri emen karmaşık bir ekosistemdir. Bu sistem, vücudumuzun enerji üretiminden bağışıklık sistemine kadar birçok hayati fonksiyonu destekler. Ancak bu karmaşık süreçte her şeyin doğru çalışması için belirli unsurların dengede olması gerekir.
Örneğin, mide asidi genellikle zararlı olarak görülse de aslında sindirim sürecinde çok önemli bir rol oynar. Mide asidi, yiyeceklerin parçalanmasını ve besinlerin emilimini kolaylaştırır. Mide asidi, özellikle proteinlerin sindirimi için gereklidir. Proteinler, vücudumuzun yapı taşlarıdır ve kaslarımızın, organlarımızın ve bağışıklık sistemimizin sağlıklı çalışması için hayati öneme sahiptir. Mide asidi, proteinleri amino asitlere parçalayan sindirim enzimlerini harekete geçirir. Bu amino asitler, vücudumuzun enerji üretimi ve hücre onarımı gibi süreçlerde kullanılır. Ancak, uzun süreli mide koruyucu kullanımı, mide asidinin baskılanmasına neden olabilir. Bu durum, protein sindiriminin ve emiliminin ciddi şekilde bozulmasına yol açar. Protein emiliminin bozulması, vücudun temel yapı taşlarından yoksun kalmasına neden olur. Bu, kas güçsüzlüğü, yorgunluk ve bağışıklık sisteminin zayıflaması gibi sorunlara yol açabilir. Ayrıca, mide koruyucularının kronik kullanımı sadece protein emilimini değil, aynı zamanda diğer hayati besinlerin emilimini de etkiler. Örneğin, B on iki vitamini, demir ve magnezyum gibi minerallerin emilimi mide asidine bağlıdır. Bu besinlerin eksikliği uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yeterince tuğla olmadan bir ev inşa etmeye çalıştığınızı düşünün. Temel zayıflar. Vücudumuz da benzer şekilde yeterli besin olmadan güçlü ve sağlıklı kalamaz. Bu nedenle mide koruyucuların uzun süreli kullanımının potansiyel etkilerini anlamak ve gerektiğinde bir sağlık uzmanına danışmak çok önemlidir. Sağlıklı bir sindirim sistemi, genel sağlığımızın temel taşıdır. Mide asidinin rolünü anlamak, bu dengeyi korumak için atılacak ilk adımdır. B on iki vitamini, demir ve magnezyum gibi hayati besinlerin emilimini destekleyen mide asidi, vücudumuzun sağlıklı kalması için vazgeçilmezdir. Bu nedenle mide koruyucuların kullanımını dikkatle değerlendirmek ve dengeli bir beslenme düzeni oluşturmak, sağlığımızı korumak için kritik öneme sahiptir. Bağırsak-beyin bağlantısı, zihinsel sağlığa etkisi. Bilim insanları, bağırsak-beyin ekseni olarak bilinen bağırsağımız ve beynimiz arasında büyüleyici bir bağlantı keşfettiler. Bağırsağımızdaki trilyonlarca bakteri olan bağırsak mikrobiyotası, sindirimi, bağışıklığı, ruh halini ve bilişsel işlevi etkiler. Mide koruyucularının uzun süreli kullanımı, mide asidini azaltarak ve bağırsak ortamını değiştirerek bu dengeyi bozabilir. Bu, zararlı bakterilerin aşırı çoğalmasına ve faydalı bakterilerin azalmasına yol açabilir. Bağırsak mikrobiyotası dengesiz olduğunda fiziksel ve zihinsel sağlık sorunları olarak ortaya çıkabilir. Çalışmalar, bağırsak disbiyozisini anksiyete ve depresyon gibi duygudurum bozuklukları riskinin artmasıyla ilişkilendiriyor.
Yaşam tarzı müdahaleleri, bağırsağınızı doğal yollarla güçlendirmek. Mide koruyucularının yeri olsa da, yaşam tarzı değişiklikleri sağlıklı bir bağırsağı destekleyebilir. Lif açısından zengin dengeli bir beslenme çok önemlidir. Lif, atıkları süpüren ve düzenliliği destekleyen bir süpürge gibi davranır. Bağırsağınızı beslemek ve optimum şekilde çalışmasını sağlamak için meyve, sebze ve tam tahılları dahil edin. Lifi bağırsağınıza bir hediye olarak düşünün. İşlerin sorunsuz ilerlemesine yardımcı olur. Meditasyon, derin nefes alma veya doğada vakit geçirmek yoluyla stresi yönetmek de bağırsak sağlığına fayda sağlar. Profesyonel rehberliğin önemi. Sağlık yolculuğunuzda yol almak. Reçetesiz satılan mide koruyucuları hızlı bir çözüm gibi görünebilir. Ancak kendi kendine ilaç almak zararlı olabilir. Herhangi bir ilaca başlamadan veya bırakmadan önce sağlık uzmanınıza danışın. İhtiyaçlarınızı değerlendirebilir, semptomlarınızın nedenini belirleyebilir ve en iyi eylem planını önerebilirler. Sağlığınız bir yatırımdır, masraf değil. Bir uzmana danışmak, sağlığınızı önceliklendiren bilinçli kararlar almanızı sağlar. Vücudunuzu dinleyin, uyarı işaretlerini tanımak ve yardım aramak. Vücudumuz bir şey doğru olmadığında sinyaller gönderir. Bu sinyallere dikkat etmek çok önemlidir. Mide ekşimesi, hazımsızlık veya karın ağrısı gibi sürekli sindirim rahatsızlıkları göz ardı edilmemelidir. Bunlar, tıbbi müdahale gerektiren altta yatan durumları gösterebilir. Erken teşhis ve tedavi ciddi komplikasyonları önler. Vücudunuzu dinleyin, profesyonel rehberlik alın ve daha sağlıklı bir yaşam için bilinçli kararlar verin.